Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir haftadır Yusuf abimle dinleniyoruz. Ava çıkamıyoruz. Her taraf kar arkadaşlar.
Böyle bir ufak bir gezi yapacağız.
Ufak bir gezi yapacağız. Devamında ertesi güne, yarına nasıl bir plan çizeceğimize karar vereceğiz. Bugün öğleden sonra. Bu arada Yusuf abim geçen almış olduğu silahı geri verdi. Armsan Penoma aldı yerine. O tüfekte biraz bazı tutukluklar oluştu av yaparken. Benim de beğendiğim 65 namlu güzel bir Armsan Penoma aldı. Sentetik,
Biraz da onu deneme amaçlı çıktık.
evet, kuntak, sentetik dipçik, military modeli. Gayet güzel, çok hoşuma gitti benim de. Evet Yusuf abi, kazasız belasız kullanmayı nasip etsin Allah.
Güzel silah. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Tüm avcılara kazasız belasız avlar. Çok dikkat etmek gerekiyor tabii.
Evet arkadaşlar, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Yusuf abim arattırmaya başladı hemen. Maşallah, o da tüfeği denemek istiyor. Merak ediyor tüfeği. Kullanan birçok arkadaş memnun Penoma'dan. Ona da Penoma aldık. Bakalım. Bu güneş alan yamalar. Arkadaşlar açılmış hep dipleri zaten. Bakın toprak çıkmış. Ağaçların dibinde. Çok güzel. Yusuf abi çizmenin üstüne at.
Abi.
Çizmenin üstüne at şeyi, paçaları.
Ya biraz darla.
O açılmıyor mu?
Geç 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 geç. Mustafa. Gel buradan abim, çıkalım yukarıya.
Çıkalım mı?
Evet, çıkacağız. Yavaş yavaş çıkarız.
Nereden geleyim abi?
Ha buradan gel, ha buradan gel. Tutayım seni elinden, gel. Gel gel. Ver elini.
Evet.
Yavaş yavaş gezeriz. Hava güzel abi.
Evet.
Yamaçlar çocuklar. Yan yan çıkalım. Şu ormanları aramak istiyorum ben.
Tamam.
Gel abisi, yavaş yavaş çıkalım.
Şöyle karşıdan çıkıp da şöyle ya dolaşsak daha.
Yan yan. Şöyle mi? Ama ta buraya gene geleceğiz. Gel.
Tamam.
Yavaş yavaş gel.
Geliyorum abi, ben seni takip ediyorum. Toprak bayağı açılmış.
Hani orman? Hani?
Arkadaşlar şu korunun tamamını aradık. Hem de diplerinde kar yok. Böyle geldik. Buradan çıktık şimdi. Araba zaten orada park etmiştik. Bir tane kuş göremedik. Biraz koku var. Başka da hiçbir şey yok. Durum bu. Devam ediyoruz. Bakalım. Çünkü bir haftadır kar var yerde. Hayvanlar bölgeyi terk etmiş herhalde zannedersek. Ya da az bir kısmı kalmış olabilir. Göreceğiz. Biz de bir haftadır ava gitmiyoruz zaten. Söylemiştik. Bu kardan dolayı. İşte gördüğünüz gibi açılınca ortalık başlayınca kendimizi bir hafta frenleyebildik. Bugün başladık tekrar.
Aferin Leo. Aferin oğlum. Hadi bakalım. Hadi Leo. Hadi gel.
Haydi babam. Haydi babam.
Oraya.
Ha, buralarda çulluk olması lazım ya. Toprak çok mu dondu acaba? Dondu yok. Ah, ya açıldı. Buraların.
Ben sana bir şey diyeyim. Çulluk. Alt ormanlarda sulak olmayan yer. Bak hani tutar mı? Bekle.
Rozi Ferma'da arkadaşlar yürüyoruz. Ağır adım. Dışarı doğru çıkacak muhtemelen.
Ha, bir tane.
O dışarıda arkadaşlar Rozi. Leo da içeri girdi. Kuşu dışarıya attırmak için. Dur abi yandan durayım da üstünden atmayayım. Ben buradayım abi. Aha, aha kalktı. Kalktı.
Leo kaldırdı orada beni. Ha yok.
Gene mi fermada?
Aferin. Aferin Leo. Aferin kızım.
Kuş kalkmadı herhalde abi. Leo'yu görüyor musun? Nasıl içeriden giriyor?
Hemen anında şey.
<laughs>
Kapatlama yapıyor.
İçeriden.
Sıkıştırıyor. Aferin Leo. Bu her şey yapma. Adam.
Kokluyor da. Emin değil.
Yo yalancı anasını avradı.
<laughs> Hadi Leo.
Ya girerim oraya ne?
Yürüyor abi seninle birlikte.
Abi bir şeyi var. Ördek yok lan.
Koku var abi, kokuya yürüyor. Kokuya gidiyor. Ördek de parlayabilir ha.
Alo. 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 Hop. Bir şey var burada Mustafa.
Abi ördek de olabilir.
Yok yok ördek olmaz. Yine buralara bu kondu. Hani kızım?
Ta uzaktan aldı abi kokusunu. Taze koku bir de.
Anladım abi. Hani oğlum?
Yusuf abinin önden bir tane kalktı arkadaşlar şimdi attı ama gitti bu tarafa doğru. Nereye gittiğini görebildin mi?
Ormana doğru.
Ormana aşağıya.
Ne o? O da mı çulluktu? Nasıl abi çulluğun durumu?
Fena değil mi?
Ha? Bir bakayım.
Ha?
İyi, öyle çok bir deri bir kemik değil.
Yok ya. Denedim tüfek iyi abisi.
Nereden kalktı bu abi? Bir tane kalktı, nereden kalktı öteki?
Bir tane aynı yerden kalktı. Şuradan kalktı öteye gitti. Uzak. Çekemedim. Sert geldi bana emniyet. Bir daha patlattım ama geç patlattım. Dere yatağında abisi böyle gideceğim.
Arkadaşlar ilk çulluğumuzu bugün aldık. Abim şimdi gereğini yerine getirecek. Çulluk su boylarında arkadaşlar. Yani ormanın içinde çok gezdik, yok. Köpeklerimiz demin çok güzel fermalar verdi. Kuşu buraya kadar takip etti kuşları.
Bu. Evet.
Evet Yusuf abim, hadi bugün açılışı sen yaptın.
Evet.
Tüfeğe de
Denedik. Tüfek de iyi.
evet, tüfek de güzel.
Yani bir sıkıntı yok.
Evet. Evet abi.
Bir kere öbürünü de vurdum da anlayamadım abi sonra.
Vurdun mu?
Öbürünü de vururdum da anlayamadım onu.
He, anlayamadın.
Fır bir şey, bir baktım ileriden gidiyor. Şimdi dere yukarı gideceğiz abisi.
Tamam abi.
Oralarda. Şeyin var mı?
Poşet yok abi.
Hadi bak.
Sende de mi yok?
Bende de şurada. Bende de.
Bir daha bakayım abi. Yapma ya. Ha, varmış ya.
Ha, var mı?
Aha, şansımızda. Bu nereden gelmiş? Bunu ben geçen poğaça almıştım. Bak atmamışım.
Orada mı var?
Poğaçanın şeyi lazım olur diye.
Demek ki arada atmamak lazım.
<laughs>
Arada atmamak lazım. Hadi kızım hadi. Oradan kalkan kuş öteye git. Aferin oğluma.
Rızı üstten devam ediyor.
Yakala Leo.
Dur ben ona ödülünü vereyim. Sen gitme abi. Aferin oğluma. Al, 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 al. Aferin. Aferin babacığıma. Al, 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 al. Aferin benim güzel oğluma. Al, al, aferin. Aferin benim güzel oğluma.
Demek ki oğlum sen benden utanıyorsun ya. Aferin kızım.
Canlı bak, canlı canlı getiriyor bir de yani.
Abisi sen ne diyorsun?
<laughs>
Yusuf abin. Dur hemen keseyim onu abim, can çekişi.
Evet arkadaşlar,
Hemen keselim mi?
ödül mamasını verdim Leon'un gene. Kuşu getirdi. Yusuf abimin önünden kalktı gene.
Tutar mısın?
Leo kaldırdı. Rosie kaldırdı değil mi içeriden? Yol boyu giderken Yusuf abim de güzel bir atış yaptı. Evet. Doğada olan tüm dostlara tekrardan rast gelsin arkadaşlar. Böyle kısa bir gezi yaptık. Yaklaşık 1,5 saat oldu, öyle değil mi?
Aynen.
Abi biraz daha dolaşıp döneceğiz arkadaşlar.
Aç abim bunu.
Atışı çekemedik. Kamera kapalı.
Ha sen boş ver. Bizim atış çektiğimiz bir sürü var.
<laughs>
Onlar yeter şimdilik.
Aferin oğluma. Görüyor musun paşayı nasıl getiriyor? <laughs>
İbne şerefsiz.
İşine geldiği zaman.
İbne şerefsiz. O oradan gelen kuştu.
Acaba mı?
Yani biz burada görüyor musun?
Değil mi? Burayı aradık çünkü biz.
Kananı.
Biz burayı aradık.
Çok hayın düşürüyor ya.
<laughs>
Tüfek çok hayın düşürüyor. Aferin Leo. Aferin oğluma. Eyvah. Mustafa dedim geldi.
Yukarıda.
Kalkacağız yukarıya.
Leo'yu göndereceğiz abi.
Gel bakalım abi.
Burada hemen üstümüzde ya. Abi bir şey çıkmadı. Bak böyle. Aha. Aldım aldım. O ne? O aynı kuş muydu o? Onu niye görmedim ben oraya geçerken? Al da getir oğlum.
Getir babam. Getir. Aport. Aha. Aha. Aferin oğlum. Aferin. Tamam. Tamam. Geliyor mu? Ne oldu göremedim ben. Arkadaşlar benim aldığım çulluk da burada. Evet. Rozi'nin güzel bir kaldırışını da gördüğünüz zaten bekledik. Kuş başka yere gitmiş. Oradan Rozi tekrar kaldırdı. Üzerimden geçti arkadaşlar. Geçerken çok güzel pozisyon verdi bana. Kuşu aldık. Evet, devam. Buralar ne güzel olmuş ya. Buralar ne güzelmiş böyle. Abi az bekle, şunu koyalım şeye, çantaya.
Tam avdan kalktı abi.
Yusuf abi. Kendi mi kalktı abi?
Yok, köpek kalmadı. Köpek girdi fırladı orada.
Şunu koysana abi
Aferin oğlum.
Yusuf abi. Çantayı çıkar abi.
Hani kızım ha? Aferin oğlum. Aferin. Bu tarafa doğadan çok etkilenmeyenleri yollarlar kardan. Ufak olanları.
Evet abi.
Aferin kızım. İleriye gitti de tam şu burunlara kondu abisi.
Koy abi. Ben göremedim onu ya. Tüh. Yan yana gitseydik şöyle.
Hadi.
Ben şuradan gidiyorum. Böyle yan yana. Çok güzel geçti ama.
Ha, gördü mü?
<laughs> Baktım dedim Doğan mı ne bu, kanadı açtı geliyor falan böyle.
O orada durdu, oradan geçmiş öteye.
Parladı.
O takip etti, gitti oraya.
<laughs> Ondan sonra baktım çulluk dedim hazır ol. <laughs>
O avralara geldi ya.
İlkinde almam lazım. İlkinde aldı aslında, saçma da. Baktım gidiyor, yana attım. Hadi bir tane daha kaldı da dörtleyelim.
Ha, hadi kızım ha.
Yeter, biz amacımıza ulaştık abi.
Haydi.
Öyle değil mi?
Kısa koşumuz oldu.
He, ikişer üçer dedik.
Ha.
Tamam.
Tüfeği de denedik. İlk yapıymış.
Aynen. Değiştirmeye gerek yok.
Evet, bir av gününün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yusuf abimle kısa bir tur yaptık. Öğleden sonra turu yaklaşık 1,5-2 saatlik. 2 saat olmadı bile neredeyse. 3 tane güzel kuş kaldırdık. Kuşlar arkadaşlar küçük ama etli. Yani kuşun cinsi farklı benim tahminime göre. Çünkü kuşlar bayağı dolgun. Et var. Fakat şey olarak yani normal böyle orman çulluğu gibi kaba değil.
Yani <laughs> kar suyunu yiyip çekmişler sanki.
<laughs> Yani misal evet,
<laughs> Evet, küçülmüşler. Ama güzeller yani.
evet, köpeklere fazla fermada bekletmiyorlar. Bekleten oluyor, bekletmeyen oluyor. Gördünüz zaten videolarda. Yani inşallah yarına kar biraz daha erimiş olacak. Daha güzel bir av yapmayı planlıyoruz Yusuf abimle.
Biraz bölgemizi değiştireceğiz.
Kar olmayan, biraz daha az olan bir bölgeye gitmeyi hesap ediyoruz.
Evet.
Çünkü buralar gördünüz arkadaşlar.
Kar biraz fazla, yürümesi de zor oluyor.
Evet. Yani inşallah hafta içi geleceğiz buraya. Tekrardan. Onun dışında doğada olan tüm dostlara buradan rast gelsin arkadaşlar.
Rastgele.
Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Sağlıcakla kalın.
Kızım ne oldu? Dur.
Oturaklardan mı? Çünkü temizliyor kendini.